Evet sevgili dostlarım, yeni bir YouTube videosu daha. Hepiniz hoş geldiniz. Ramazan'ı atlattık, bayram geldi. Ramazan bitti, Müslümanlık da bitti. Neden mi? Evet, konuya giriyorum hemen. C vitaminli suyumu da içeyim. Şimdi sevgili dostlarım, bugün sabah salonlar kapalı. Bizim burada iki gün kapalı. Outdoor antrenman yapmaya gittim sahile, marinaya, kumsalda. Oktay Yavuzarslan Official şeyime girin. Hiki-, şeyimde var neler yaptığım. Instagram hikayemde ana post olarak da bir video paylaştım. O videonun da konusu bir video çekmiştim ben. kırk yaşından sonra erkekler ikiye ayrılır videosu. iki yüz elli bin izlenme oldu. bin beş yüz yorum. Bilmem kaç paylaşım, şudur budur. Altında kırk beş, işte kırk altı yaşındayım. Çevrenizde bakın diyorum. Kaç tane kırk altı yaşında bu fizikte, bu kondisyonda hala günde çift idman yapan insanlar var falan. Sağlık, spor ve beslenmenin önemini vurguluyorum falan. Onun altına yazmışlar altmış yaşında gösteriyorsun, altmış beş yaşında gösteriyorsun, elli beş yaşında gösteriyorsun falan diye. Ben de onlara hitaben güzel bir cevap videosu çektim. Neyse, konumuz şu. Dedim ya, bay-, bay-, Ramazan bitti, Müslümanlık da bitti. Şimdi Ramazan'da Allah herkesin inşallah kabul eder. Oruç tut-, oruçlar tutuldu. Müslümanlığın şartlarından birisi, e, Rabbimiz bize bunu, e, kural koymuş, farz koymuş. E, tutun, oruç tutun demiş. Okey, buraya kadar her şey tamam. E, Kuşadası küçük küçük yer. E, herkesi çok iyi tanıyorum. Bugün sahilde antrenman yaparken sahilin orada kenarda bir tane baraka var. Böyle üstü kapalı tahtadan bir baraka. Yağmur falan da yağıyordu bugün. Bir buçuk saat bayağı bir outdoor antrenman yaptım. Yüzdüm, koştum, hopladım, zıpladım. Müthiş seviyorum outdoor antrenmanları. Yüksek nabızlı antrenmanları. Neyse. Velhasıl kelam, konumuza geçeyim. Orada size yemin ediyorum bakın abartmıyorum. Böyle boncuk gibi dizilmişler yan yana. Ben de o, e, kapalı yerin altına eşyalarımı bıraktım. Hani yağmurda ıslanmasın diye. Hepsinin önünde siyah poşet var. sekiz dokuz kişi. Yaşları da kırk yaş üstü. Şöyle bir baktım, hepsi bira içiyor. Kimisi vodka içiyor falan. Kafaları çekiyorlar. Bazılarını tanıyorum. Hepsi Ramazan'da oruç tuttu. Daha sonra biraz önce bayramlaşmadan geliyorum. Ee, büyüklerimizi bayram ziyaretine gittim. Bayramlaşmadan dönüyorum. Ee, sahil şeridinden yürüdüm. Mekanlar bomboştu Ramazan'da. Şu anda bütün alkollü genelde buradaki bütün mekanlar. Silme insan dolu ve bütün masalarda alkol şişeleri var. Bugün akşam, e, düşünemiyorum sokakları, klapları, barları falan.
E nerede kaldı? Siz oruç tuttunuz, Müslümansınız ya hani. Ne oldu yani? Bir ay boyunca alkol kullanmadınız. Ee, Müslümanlığın şartını yerine getirdiniz. Küfür etmemeye çalıştınız, kalp kırmamaya çalıştınız. Çünkü oruç, oruçluyken küfür etmek, kalp kır-, kırmak, işte bir şey yemek, alkol içmek, şunu bunu, bir, su bile içmek yasak oruçluyken. E nerede kaldı abi? Ne oldu şimdi de hemen alkole sarıldı herkes? Yani ben bu ikilemi anlamıyorum. Abi Müslümansan, oruç tutuyorsan, alkol sana haram kılınmışsa, okey. Ramazan'da, Ramazan'da içmiyorsun. Neden Ramazan'dan sonra içiyorsun? Neden Ramazan'dan sonra gece klaplara gidip dağıtıp kadınlarla, işte kadınlar erkeklerle, alkoller, küfürler, kavgalar, şiddet, bu hep bunlar alkolün getirdiği şeyler. Çok pislik bir şey, lanet bir şey. İnşallah hiç kimse içmez. Hayatından herkes alkolü çıkartır da trafik kazaları azalır, şiddet azalır, kavga azalır. Çünkü alkollüyken sinir sistemini insan kontrol edemiyor. O yüzden bütün pislikler uyuşturucu ve alko-, alkol yüzünden geliyor zaten başımıza. Sabah sekiz buçuktu. Sekiz, sekiz buçuk civarıydı. Ne oldu yani abi? Beklesene yani, sabahın sekiz buçuğunda alkol şişeleriyle, biralarla falan sahile gelip boncuk gibi dizilip içmek nedir? Yani bunu anlamıyorum yani. Kahvaltı etmemişsin. Nedir bu, bu acelen? Niçin bu, bu kadar alkol düşkünlüğü? İnsanları maddi olarak da sıkıntı. Şimdi şöyle bir hesap yapalım. Bakın, bizim beslenmemize laf atıyorlar ya çok, işte sizin gibi et yiyemiyoruz, sizin gibi beslenemiyoruz, alamıyoruz, yumurta alamıyoruz, bilmem ne falan filan. Ya sen günde iki paket sigara içiyorsun, iki yüz lira. Biran da var senin, bir tane bira olmuş yüz lira. Bilmiyorum fiyatını da. Hadi günde dört yüz T L sen bunlara veriyorsun. on günde dört bin, yirmi günde, e, sekiz bin, okey. otuz günde on iki bin T L ekstra yediğin ıvırlar, zıvırlar, bilmem ne, gece hayatında harcadığın paralar, dansöze taktığın paralar, gece sa-, savurduğun paralar, hesap otuz bin geliyor, ödediğin paralar falan. Onları saymıyorum bile yani. Ondan sonra ekonomik krizden, hayat pahalılığından falan bahsediyoruz. Ayağını yorganına göre uzatacaksın o zaman. Bunlar şu andaki Türkiye'nin yaşadığımız koşulların getirdiği sıkıntılarsa sen, biz de buna göre davranma, hareket etmemiz gerekiyor. O zaman kötü beslenmeyi, kötü gıdaları, e, alkolü, sigarayı ondan hayatından çıkaracaksın. Sadece temiz beslenmene harcasan paranı, alkolünü, sigarayı hayatından çıkartsan, etini alsan, balık, somon balığı Carrefour'da iki yüz T L'ye aylardır kampanyada.
Balığını alsan, yumurtanı alsan, bunlara harcasan paranı. Yani abi sabah anlamıyorum. Tekrar tekrar söylüyorum ama yani sabahın köründe ne işiniz var sizin? Siz de karşılaşıyorsunuzdur yani. Hani karşı yorumlarda buluşalım bu konularla alakalı. Hani bana bir şey söylemek istiyorsanız da buyurun yazın. Yani siz de görüyorsunuzdur çünkü bunları. Abi sabahın sekizinde sekiz buçuğunda kutu kutu siyah poşetlerde bira şişeleri sağa atıyorsun, sola atıyorsun, çevreyi de pisletiyorsun. O saatte içmenin ya bir, bizi izliyorlar böyle bir yandan bakıyorlar falan böyle. Hani ya abi sen de yap. Orada harcayacağın zamanı spora, egzersize harca. Spor yapamıyorum, zamanım yok diyorsun. Hayır bu spora yapıyor, yapamıyorum, zamanım yok olayı da bir tuhaf bir şey yani. Sen günde her gün bir saat, iki saat, üç saatini sosyal medyaya, televizyon dizilerine, oturup lak lak yapmalara, kahveye, kıraathaneye, bilmem neye, gece çıkmalarına, şunlara bunlara harcamıyor musun? Harcıyorsun. E, o zaman bunun bir bahanesi yok yani hani. Her gün ya o yirmi dakika, otuz dakika kendi vücut ağırlığına egzersiz yapsan da olur. Yanında sağlıklı beslen, mis gibi yaşa. Güzel yaşamak, çiçek gibi yaşamak varken neden alkol, sigara, uyuşturucu alışkanlıkları bu kadar e, bizi sarmış, hücremizi sarmış, verem gibi, kanser gibi yapışmış durumda? Nerede kaldı o zaman? otuz gün oruç tuttun sen, otuz gün içki içmedin. Neden bayram oldu, Ramazan bitti diye hemen alkol şişelerine sarılıyorsun? Yani ben bu ikilemi kesinlikle anlamıyorum yani hani. Allah inşallah kabul eder ama e, yani kendini acaba iki elini kafanın, kafanın arasına alıp kafanı iki elinin arasına alıp düşünüyor musun yani? Hani e, içmiyorum, içmiyorum, içmiyorum. Ha bayram geldi, Ramazan bitti, gömeyim falan. Gece dışarı çıkıyorsun, eğleniyorsun, alkol, kızlar, bilmem ne, paralarını harcıyorsun, bilmem ne yapıyorsun falan filan. Ondan sonra Ramazan'da da iftar paylaşımı, e, namaz paylaşımı, cuma paylaşımı, bilmem ne paylaşımı. Ya bu nasıl bir şey ya? Nasıl bu? Her şeyin vıcığı çıkmış yani. Yani Müslümanlığın da vıcığını çıkardınız, yemin ediyorum yani hani. Yani yemin ediyorum yani. İnsanlar şöyle dışarıdan görüyor. Mesela Müslüman olmayanlar dışarıdan görüyor. Ya diyor bu adam diyor oruç tutuyor diyor, alkol içmiyordu diyor, yasak diyor, haram diyor alkol Müslümana diyor. Zina Müslümana ya haram diyor. İşte küfür etmek, kavga etmek haram diyor, olmaması lazım diyor Müslümanlıkta diyor. Ama bir bakıyor adam burada yabancı olan, Hristiyan olanlar ya da başka din, dine mensubu olanlar, o Ramazan'daki Müslüman gitmiş bir tane bambaşka bir Müslüman. Bu nasıl Müslümanlık diyor yani. Hani insanlar Müslümanlığı da böyle gösteriyoruz yani açıkçası.
Kafam bu konuya çok takıldı. Ee, yorum yapıyorlar bana mesela videolarıma. Spor ve sağlık anlatıyorum, antrenmanlarımı paylaşıyorum. Diyor ki bu kadar diyor antrenman yapacağına sabah namazına kalk yiyorsa diyor. Ya da biraz diyor ahiretine çalış bilmem ne diyor. Nereden biliyorsun benim onu yapmadığımı? Ya da sana ne yani hani bundan? E ben kötü bir şey yapmıyorum ki, insanlara sağlığı, sağlıklı beslenmenin, sporun faydalarını anlatıyorum. O tarzda videolar, içerikler yapıyorum. Yani sen bu kadar mı fesatsın? Bu kadar mı senin, nasıl Müslümansın sen? O zaman sosyal medya kullanma. Karşına bir sürü çıplak kadın çıkıyor. Edepsizlik, pislik, terbiyesizlik çıkıyor. E, günaha giriyorsun baktığında. Anladın mı? E, bu, bu nasıl Müslümanlık o zaman? Sen kendini yargıla kardeşim. İnanılmaz doluyum bu konularda ama bir kuplesini sizle paylaşmak istedim. Sizin de fikirleriniz varsa bu konuda lütfen benimle paylaşın ama benim aklım ermedi. Herkese iyi bayramlar, hayırlı bayramlar diliyorum. Allah'a emanetsiniz. Spor ve sağlıklı beslenmeye devam. Ben nefesim at, nefes aldıkça, kalbim attıkça saygısız, terbiyesiz, edepsiz insanlarla uğraşmaya devam edeceğim. O yorum yapanla insanlarla uğraşmaya devam edeceğim. Videolarıma bakın, yorumlara inanamazsınız yani. Onların hepsiyle uğraşmaya devam edeceğim. Hepsine de hodri, hodri meydan çektim zaten. Buyurun dedim, gelin. Yiyorsa benimle antrenman yapın. Yiyorsa benimle podyuma çıkın dedim. Kavgaya, şiddete yönlendireceğime, küfür edeceğime, bilmem ne yapacağıma, küfürbaz haydolar gibi. Biliyorsunuz küfürbaz haydolar türedi sosyal medyada. yüzde doksan küfür, yüzde on normal cümle kur. Çünkü kelime hazneleri bu kadar yani. Hani hep küfürlü konuşuyorlar. Bundan da prim yapıyorlar. Yok birbirini de kavgaya, şiddete çağıran çakma sporcular da oluştu ortalıklarda bilmem ne. Ben bir milli sporcu, milli antrenör olarak şöyle bir davette bulunuyorum. Gelin antrenman yapalım. Kim kimi süründürecek salonda? Çıkaracak. Çıkalım koşalım kilometrelerce, kim kimi arkasından süründürecek? Ya da gelin sizin belirleyeceğiniz tarihte, sizin belirleyeceğiniz kategoride, sizin belirleyeceğiniz e, siklette çıkalım podyuma, podyum podyum savaşları verelim. <sighs> Evet, çok doluyum. Arkadaşlar Allah'a ısmarladık.